Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. İleri atılıp serlercesine
Dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan.
Gazilerimiz, sevgili Nazilliler ve basınımızın seçkin temsilcileri. 19 Eylül Gaziler Günü anma programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programı arz ediyorum. Ve canlarını seve seve veren aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından Nazilli Fen Lisesi Müzik Öğretmenimiz Sayın Zuhal Dilbaz yönetiminde
19 Eylül Gaziler Günü, savaş meydanlarında canını ortaya koyarak aziz milletine ve vatanına hizmet eden gazilerin şeref günüdür. Bugün gazi olmanın gurur ve kıvancını büyük bir coşku ile yaşıyoruz. 19 Eylül Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsında Türk kahramanlığının taçlandığı gündür. Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında emperyalist devletler Anadolu'yu dört bir yandan işgal ederek 1000 yıllık Türk varlığını sona erdirmek istemişlerdir.
Bu vatanın evlatları Çanakkale'de, Kafkaslar'da, Filistin ve Gazze'de, Irak'ta ve diğer tüm cephelerde kahramanca çarpışarak düşmana bu fırsatı hiçbir zaman vermemişlerdir.
Meydan Muharebesi
Türk ordusunun 1683 2. Viyana kuşatmasından beri süregeli çekilişinde son vermiştir. Sakarya Meydan Muharebesi Anadolu halkının ölüm kalım mücadelesi olmuş ve Kurtuluş Savaşımızın kaderini tayin etmiştir.
kahramanlık,
Cesaret ve fedakarlıklarla Türk milletinin azmini, gücünü ve kudretini ortaya koydunuz. Şehit ve gaziler toprağı vatan, insanı ulus yapan değerlerdir. Değerli konuklar, Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan bugüne kadar sürekli iç ve dış tarih tahditlere maruz kalmıştır.
kan dökülerek vatan olan
Bu topraklar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk milleti tarafından en kutsal emanet olarak sonsuza dek korunacaktır. Sevgili gençler, Atatürk bu kutsal vatanı sizlere emanet etmiştir. Türk gençliğine yaraşır bir şekilde çalışarak ilim ve irfanla bu yüce devleti layık olduğu seviyeye getireceğinizi ve Cumhuriyetimizi canınız pahasına koruyacağınıza canı gönülden inanıyorum.
Vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış bayrak olmuş, dile gelmiş dağlar taşlar, inancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak, vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik, bu yurt benim canım, kanım. Düşmanlara karşı durdun, iman dolu göğsün ile. Güzel vatan, şanlı bayrak, senin ile gelir dile. Güzel yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir. Şanlı gazi sana selam, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda.
Öğrencimize teşekkür ediyorum.
Onların her biri Kınalı Hasan, Çanakkale'de her biri bir destan. Yaratan ölümsüz atsız kahraman. Onlar Gazi Kemal'in askerleri. Onlar Koca Seyit. Onlar bir vatan. Onlar bir bayrak gökte dalgalanan. Her biri bir yıldız semayı tutan. Onlar Gazi Kemal'in askerleri. Onlar bir çağlayan, bir pınar. Onlar bir Sakarya, bir Dumlupınar. Onlar Kocatepe, yıkılmaz Hisar.
Onlar Gazi Kemal'in askerleri. Kimi Girne'yi düşürmeyen bir direk, kimi Magosa'da atan bir yürek. Hepsinde mangal gibi bir yürek. Onlar Gazi Kemal'in askerleri. Kiminin arkada kalmış balası, kiminin elinde düğün kınası, kimisini bekar salmış anası. Onlar Gazi Kemal'in askerleri.
Şehit olmak
Bir zafer. Onlar Gazi Kemal'in askerleri. Onlar Gazi Kemal'in askerleri.
Öğrencime çok teşekkür ediyorum.
Şu feda gövdesi baksana, dağlar taşlar. O hiç olmasa.
Şu.